Sporcu olmak mı, avukat olmak mı?
Sporcu olmak. <laughs> Tabii ki yani. Avukat biraz zoraki yani günümüz koşullarına biraz uyum sağlamak için <laughs> yaptığım bir iş diyebilirim. Ama sporcu olmak, bilmiyorum, yetenekli olmak ve bunu sergilemek ve bir spor konusunda bir başarı elde etmek benim için her zaman vazgeçilmez ve daha keyifli bir şey olmuştur.
Su topu mu, crossfit mi?
Çok zor bir soru. Son 6 senedir CrossFit yapıyorum. Yani ciddi anlamda yapıyorum. Yarışmalar vesaire. Ama su topu da çocukluğum ve bütün gelişim çağım su topu resmen, yüzme, milliliğim vesaire vesaire her şey. Çok zor bir soru benim için. Ama sanırım su topu ya. Yani çünkü çok özledim. Gerçekten çok özledim yani. Yarın hadi gel oynayalım deseler gider oynarım şu an. Hiç CrossFit'e devam etmeden gerçekten.
Ünlü olmak mı, gönüllü olmak mı?
Gönüllü olmak. Alnımızda yazıyor yani. Yapacak bir şey yok. Mavi takım.
Muslera mı, Mondragon mu?
Muslera. BFF.
Ödül oyunu mu, dokunulmazlık oyunu mu?
Ödül oyunu lütfen. Ve ödül oyununda mümkünse tatlı. Yani böyle koca pizzalar falan değil, tatlı.
NBA mi, Şampiyonlar Ligi mi?
NBA tabii ki. Kesinlikle ve yani sanırım hani herkesin bir ölmeden önce yapılması gereken bir 10 listesi vardır ya, benim en başında geliyor yani NBA kesinlikle bir gün gitmek istiyorum, izlemek istiyorum.
Survivor izlemek mi, derbi maçı izlemek mi?
Survivor izlemek maalesef. Yani sizin için maalesef. <laughs> Kendim için değil.
Halter kaldırmak mı, yoga yapmak mı?
Ay halter kaldırmak tabii ki yani bütün sinirini, hıncını, günün yorgunluğunu her şeyi atıyorsun halter kaldırarak ve asla benim için yoga bir meditasyon şekli değil. Yani o halteri yukarıdan aşağı atmak dünyanın en güzel hissi. Tüm yogacılara tavsiyemdir.
Hamburger mi, İskender mi?
Hamburger. Yani ne kadar büyük bir hamburger fanı olduğumu çoğu insan bilir. Yani haftanın 2-3 günü kesinlikle. Bir de bir ara her güne bir hamburgerci koymuştum. Yani hepsini gidip tek tek deniyordum. Yani böyle gizli şeyler olur ya, <laughs> markacılar falan, onlar gibi. Kesinlikle hamburger.
Kayakla atlama mı, rüzgar sörfü mü?
Rüzgar sörfü. Hiç yapmadım ama inanılmaz cool görünüyor yani ve merak ediyorum. Umarım onu da bir gün denerim.
Erken turda elenmek mi, finali farklı kaybetmek mi?
Finali farklı kaybetmek tabii ki. Yani oraya kadar gitmek, savaşmak ve yani orada edilmeyi tercih ederim yani. Erken veda etmektense.
Real Madrid mi, Liverpool mu?
Madrid tabii ki.
Neden? Yani çok hoş bir orta sahaya sahip <laughs> diye düşünüyorum açıkçası. Bale olsun. Madridciyiz.
Nihat Doğan mı, Ümit Karan mı?
Ümit Karan tabii ki. Ümit abi yani. Yani Nihat Doğan'la çok çok iyi anlaştım söylenemez. <laughs> Survivor'da da çok iyi anlaşmadı kendisiyle ama Ümit abi gerçekten çok tatlı, çok iyi bir adam ve yani aynı kulübün sporcusuyuz. Ümit abi.